Ben, ben buna ne yandı?
Anneciğim hücrelerimize gidiyormuş onlar. Koca koşa koşa gidiyorlarmış. Genlerimizmiş onlar, tamam mı?
Tamam.
Hı. Sonra bu solucanlar böyle pıt diye çoğalıyorlarmış. Aa! Burada yavru bir tane bebek oluşmuş. Bunlar geyikmiş anneciğim. Sonra eyvah bunlar ne? Ne bunlar?
Yapamadım.
Bunlar ne anneciğim?
Yapıyor bunlar.
Ne onlar?
Yapıyor bunlar.
Sen onların ne olduğunu söyle, ben sana söyleyeceğim. Ne onlar?
Diyor.
Onlar çok mutlu yaşıyorlarmış anneciğim. Arkadaşlarmış, oynuyorlarmış. Ve bunlar birlikte çok eğleniyorlarmış.
Ben bu dedi o ne de?
Nedir o?
O ne de?
Aynısı, adı neydi?
Duyamadan.
Anlamadım.
Duyamadan.
Ne yapıyor onlar?
Duyamadan.
Ne yapıyorlar onlar?
Dede.
Peki şunlar neydi? Dur, en başa açalım. Bırak be. İkracığım açamadım. Bunlar neydi?
Ida.
<laughs> Neydi bunlar? Hücre.
Ida.
Peki bunlar neydi? Duymadım.
Taviden.
Peki anneciğim. Bu kim biliyor musun? Mendel.
Anne.
Bunlar ne? Be- bezelye.
Odaya.
Mendel amca bu.
Başvan
Bezelye ekmiş anneciğim bunlar.
Peki bu ne?
Bunlar bezelyeler, mutlu bezelyeler.
Peki bu ne?
Mutlu bezelyeler.
Bu ne yani?
Bezelye anneciğim, onları yiyoruz. Hani çıkarmıştık ya içinden birlikte, hatırladın mı? Mendel bezelye ekmiş. Biz de ekelim mi?
Gidelim.
Tamam, çiçeklere bak. Aa, bunlar ne? Ne bunlar?
Burada ne var?
Mısır var. Mısırlar ne, ne yapıyor mısırlar?
Bana bu ne yiyor mu?
Evet, orada ne var? Ne onlar?